Anne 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 anne.
Efendim kızım?
Bana fincan gerekiyor üç tane.
Ne yapacaksın anneciğim fincanı?
Kızları çağırdım.
Kahve mi yapacaksınız?
Yok anne, kahve içmeyeceğiz. Ayrıca üçümüz de kahve sevmeyiz.
E, ne yapacaksın fincanla anneciğim o zaman?
Ya sen ver ya.
Kim gelecek kızlar kim?
Pelin Su tabii ki de gelecekti. Durusu çok önemli. Durusu geliyor.
Bir de Kokoşnaz mı?
Evet, arkadaşlar.
Sadece üçünüz mü?
Evet.
Tamam, vereyim fincan. Bu bir. Al bakayım. Bu da iki ve üç. Ne yapacaksın fincanlarla anlamadım ki. Tamam koy şuraya anneciğim. Sen kızlar gelince al götür, tamam mı?
Anne ben yukarıya gidiyorum. Kağıt kalem getireceğim. Ee, kızlar gelirse kapıyı aç.
Anneciğim ne yapacaksın bu fincanlarla anlamadım ki. Kağıt kalem getireceğim dedi. Acaba içine meyve suyu mu falan mı koyacaklar? Neyse. Elif! Elif arkadaşların geldi. Kim geldi acaba bakayım? Aa, hoş geldin Pelin Su.
Beni özlediniz mi?
Çok özledik. Çok. Nerelerdeydin sen?
Tatile gittim bak, buramı açtım bak.
Çok güzel. Yanakların alal olmuş.
Evet halal oldu. Ee, bir de size bir şey diyeceğim. Biz İstanbul'a gittik. O büyük kalelere gittik. Kız Kulesi'ne gittik. İstanbul Köprüsü'nden geçtik.
Ay çok güzel. Biz de İstanbul'daydık. İyi ki sana denk gelmedik. Hadi gel. <laughs>
Sonra gelmeden önce Kayseri'ye de İstanbul'dan Antalya'ya gittik. Antalya'ya taşınacağız biz.
Ya, ya sen duydun mu bizim Antalya'ya taşınacağımızı?
Hem de
Kimden duydun?
ıı, şey Duru sudan duydum.
Durusu'dan mı duydun? Durusu'nun da her şeyden haberi var ya.
Iı, sihirle bakmış evinize.
Hii, o bizim evimizi mi gözetliyor?
Öyle. Oh no! Daha bitmedi. Sonra aynı site, siteden aldığınız yerin yanına aldı.
Ya yapma ama ya. Ya Durusu bizimki henüz bitmedi. Sizinki bitmiş mi?
Bitmiş.
Nasıl bitmiş ya? Bizimki henüz bitmedi. Neyse.
Çünkü sizinki yukarıda, bizimki aşağıda.
Şimdi gel gel benim seninle bir işim var. Gel gel ver bakayım elini. Yaramaz kız, şuna bak hiç yerinde duramıyor. Ay kurtulamayacağız biz bu kızdan, gel. Siz, siz niye toplandınız söyle bakayım bana.
Kurtulamazsınız. Sır söyleyemem Elif dedim.
Ya ne sırrı söylesene, Elif Sinem de söylemiyor. Benden üç tane fincan istedi.
Para verirsen söyleyebilirim belki.
Aşk olsun, para mı istenirmiş? Geç hadi Elif Sinem gelecek.
Bak dişlerimi.
Ay dişlerin de bembeyaz, ne güzel fırçalamışsın.
Dün dişim çıktı. Sonra uyanır uyanmaz büyümüş.
Çok güzel anneciğim, hadi geç. Hadi geç Pelin Sucuğum.
Elif'in tableti mi?
Evet Elif'in tableti, alma sinirlenir. İzinsiz alma. Bu niye ortaya koydu acaba? Siz buradan bir şey yapacaksınız?
Şifresi ne?
Hayır şifresi var. İzin almadan kimsenin eşyası kullanılmaz. Pelin Su bırakır mısın?
Açtım. Açtım bile Zehra teyze. Hem de bana söyledi biliyor musun şifre? Şimdi Elif'i çizeceğim.
Tamam ben Elif'i çağırayım. Sen de burada bekle, arkadaşın gelirse kapıyı aç.
Dur anne. Bak bak Zehra teyze, Elif'i çiziyorum dur.
Bak ya bak yaramaz kız yine Elif Sinem'i sinirlendirecek bir şeyler yapıyor. Ya siz burada ne yapacaksınız fincanlarla söylesene bana.
Söyleyemem sır. Bak Elif'i çizdim.
Bak sır diyor ya.
Yaptığına bak, yaramaz kız hiç Elif Sinem öyle mi? Aşk olsun. Hem Elif Sinem tabletini senin almana izin veriyor hem de sen böyle bir şey yapıyorsun. Çok ayıp.
Biliyor musun? Elif'i çağır Zehra teyze.
Tamam sen burada bekle. Elif Sinem gelir birazdan. Elif Sinem, Pelin Su geldi anneciğim, gel hadi. Aa bu kim? Galiba Durusu geldi. Bak ya bak yaptığına bak. Durusu hoş geldin. Gel bakalım.
Hoş bulduk Zehra teyze.
Sen de mi tatilden geliyorsun yoksa?
Evet ben İstanbul'a gittim.
Sen de İstanbul'daydın.
Sonra Antalya'dan villa aldık.
Sen, sen de mi aynı yere taşınıyorsun yoksa?
Evet. Siz hani buradasınız ya, Pelinsu yanınızda, öteki yanınıza aldım ben de.
Neyse geç geç, bunlardan kurtuluş yok.
Hep sihir yapıyorum.
Gelsene ben sana bir şey diyeceğim. Ver bakayım elini, sihirli seni. Bana bak. Siz ne yapacaksınız fincanlarla? Söyle bakayım. Elif bana söylemiyor.
Benim yapabileceğim çok önemli bir şey. Sır. Sadece sana ilk ve son harfini söyleyebilirim.
Söyle bakayım.
R.
R
H.
H R H. Aa çözemedim ki neymiş. Neyse gel bakayım gel. Siz bir işler çeviriyorsunuz. Çok kızacağım bir iş çeviriyorsunuz.
Fincan oldu mu fincan?
Fincan ne anlam? Ya anlamadım ben. Fincan ne gerek?
Kağıt kalem.
Onu da Elif Sinem yukarıya almaya gitti. Tamam sen geç.
Ay.
Pelin Su burada, sen de yanına otur hadi.
Durusu ben internetten baktım. Ruh çağırmak çok kolay bir şeymiş. Ne interneti ya? İşi ben iyi biliyorum. Bak şimdi seni kurbağaya dönüştüreceğim. İyi be tamam, ne kızıyorsun? Elif Sinem gel artık.
Elif Sinem arkadaşların geldi, gel hadi.
Anne kağıt ve kalemleri hazır, sen fincanları aldın mı?
Anneciğim fincanlar hazır. Bakayım o kağıtlar ne? Siz bir iş çeviriyorsunuz bana söylemiyorsunuz.
Gel.
Arkadaşlarını da tembihlemişsin söyleme diye. Bakayım. Evet hayır mı? Evet hayır ne kızım?
Tamam sana gerçeğini söylüyoruz. Ruh çağıracağım.
Ne? Elif buraya gel. Saçmalama. Anneciğim ne ruhu?
Kızlar hazır mısınız? Başlıyoruz. Bu senin, bu senin, bu da benim. Şimdi herkes parmaklarını koysun. Evet, hayır da şöyle koyalım. E koyunca ne oluyor Elif? Koydum. Ay Elif, Pelinsu'yu çağırmamalıydık. İki kişi de yapılıyor. Hem de iki kişi daha kolay. Bak böyle yapmayacaksın. O zaman ruh gelmez. Tutacaksın böyle. Ve bekleyeceksin. Her şeyi ben halledeceğim. Duruz, sana güveniyorum. Ee, komedi için yapıyoruz. Korkulacak hiçbir şey yok. Duruz, doğru anladım değil mi? Şimdi bunun ucu e, hangisine gelirse o oluyor. Şimdi ruh ha, soru soracağız. Evetse evetse gelecek ucu. Hayırsa hayıra gelecek. Böyleyse de ruh burada değildir demek. Şimdi bunu böyle koyuyorum. Herkes parmağını koysun buraya. Keşke kuzenime Fekan'ı çağırsaydınız. Ben korkmaya başladım. Koysam mı koymasam mı? Hadi başlıyoruz Pelin Su. Ee, uzatma. Üç, iki, bir, herkes koysun. Herkes gözlerini kapatsın ve hey ruh Ruh buradaysan evet de diyeceğiz. Üç, iki, bir. Ey ruh, ruh buradaysan evet de. Oh no! Herkes gözlerini açsın. Aa geldi geldi. Kim geldi? Kimseyi göremiyorum ben. Şaşkın bayıldı. Neyse ikimiz hallederiz. Pelin Su uyan. Şimdi ben soru soracağım Elif. Parmaklarımızı, parmaklarımızı koyalım Elif. İkimiz yapacağız. İki kişi daha hızlı oluyor. Hadi koy parmağını, gözlerini kapat. Ey ruh buradaysan kapıyı üç kez tıklat. Ay! Durusu geldi, ben çok korkuyorum. Ruh diye bir şey yok ki, ben kızları kandıracaktım. Kızlar uyanın. Bu kalem nasıl döndü ya? Peki o kapı sesi nereden geliyor? Kesin bu birilerinin işi. Acaba kimin işi? Acaba Zehra teyzem mi yapıyor? Ama ayak seslerini duyardık. Zeh ben yine de sesleneyim. Zehra teyze, Zehra teyze.
E, ne oldu Pelin Su, beni niye çağırdın?
Zehra teyze, Zehra teyze. Gerçekten ruh geldi.
Ne ruhu kızım ya, siz gerçekten ruh mu çağırdınız ya?
Sen mi yapıyordun kalemi?
Hii, Pelin Su, Elif niye bayıldı?
Korktular. Kalemi sen mi çevirdin kapıya?
Hayır ben çevirmedim, ben yukarıdaydım.
Elif'in tabletine bakalım kameralardan.
Hadi bak bak. Ya kızım ya bak korkudan bayılmış şaşkın. Kimin işi bu Elif? Elif uyan bak, Durusu bakacak nasılmış neymiş. Ver şu tabletini de baksın.
Ben bakayım ben.
Anneciğim sen neyden korktun? Sesten mi korktun? Ne yapıyorsunuz siz burada? Evet hayır fincanlar falan. Ya Durusu. Durusu? Durusu nereye gitti?
Anne Durusu korktuysa evine ışınlanmıştır.
Senin korkun geçti mi? Ne oldu burada bana anlat bakayım.
Pelin suyu da götürmüş bak.
Pelin suyu da götürmüş de ne oluyor burada bana anlat.
Anne bak şimdi ey ruh üç kez kapıya tıklat dedik.
Ee?
Üç kez tıkladı. Baktım kameralardan kim yapıyormuş biliyor musun? Efekan ve Kokosu.
Efekan. Kapıyı ben açmadım ki Efekan. Efekan gelmedi. Burada değil Efekan.
Efekan kameralarda.
Kameralarda mı? Ah Bücür. Bücür mü yaptı yoksa?
Ya Bücür nasıl tıklattı?
Ya bunlarla, bunlarla böyle şeylerle uğraşırsanız tabii ki de böyle olur. Kesin Efekan'ın işi sizi korkuttu.
Ben gideyim de Bücür'ü seveyim.
Sen Bücür al, ben de Efekan'ı bulacağım. Efekan! E, kapıda kilitli. Nerede bu Efekan? Efekan! Efekan yok mu anneciğim orada Efekan? Efekan, Bücür burada anneciğim. Bücür'ü mü arıyorsun? Salonda bak fincanların başında. Bak Bücür sen bulaşma böyle şeylere, gel. Bücür de inandı galiba anneciğim. Efekan! Efekan neredesin?
Şşt Zehra teyze sen seslenme de ben bunları bir korkutayım ya.
Sen burada ne yapıyorsun Efekan?
Bunlar çağırmış, onları korkutayım diye geldim ben.
Yani onlara ders vermek mi istedin? Bak bir bakıma aferin sana.
Evet.
Öyle bir şey olmadığına inandırdın.
Teşekkür ederim.
Gel bakayım aşağı sen. Sen mi o kalemi çevirdin? Sen mi?
Evet ben çevirdim kapıları ben vurdum.
Kapıya vuran da sendin.
Evet.
Ben de diyorum ki bu çocuklar ne yapıyor tıkır tıkır diyorum. Gel buraya. Elif, Efekan buradaymış, gel.
Bak Elif, Efekan'ı buldum. Efekan buraya gel. Aa, kaçtı gitti. Kaçtı gitti anneciğim ya. Bücür nerede?
Bücür kameranın...
Buradayım, buradayım, ben geldim, ben geldim. Ben geldim, ben geldim. Ruh diye bir şey yok şaşkınlar, ben sizi korkuttum.
Evet, ruh diye bir şey yok. Bir dahaki seferi seni çok kötü korkutacağız. Bücür patini koy da hadi birlikte yapalım.
Efekan sen kızları korkuttun ama arkanda bir şey var.
Anne, ben gidiyorum, ben gidiyorum ya. Ben kaçıyorum.
<laughs> Anne çok komik.
<laughs> Çok beşlik anneciğim, sizi korkuttu diye öyle bir şey yaptım. Anneciğim böyle şeylerle uğraşmayın lütfen ya. Ver bakayım şu fincanları. Bunlar oyuncak değil, ver. Ver Elif Sinem. Kağıt kalem almış. Evet hayır yazmışlar. Ver bakayım onu da.
Son bir tane daha ruha bir şey söyleyeyim.
Yok ruh mu anneciğim. Hadi. Gerçek bir şey olan bir şey var. Gözle görülür, elle tutulur bir şey. O da kitap, kitap oku artık yeter. Tablete bakman da yasak.
Uykum var.
Bak ya bak.